Hoş geldiniz efendim parkımıza. Yukarıdan yukarıya çıkmak ister misiniz? Merhaba. Yukarıdan bir ses geliyor. Nerede? Neredesin?
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Parkımıza hoş geldiniz.
Komşu geleyim mi?
Hadi gel bakalım komşu. Evet.
Parayı ver.
Hadi bakalım. Aferin sana. Bak, bak. Beren geliyor, Beren. Beren'i karşılayın bakalım.
Hadi gel bari birlikte kayalım. Bari gel birlikte kayalım.
Süper. Hadi bakalım. Beren'i de bekleyin. Beren'i de bekleyin.
Hani üç kişi kayamayalım.
Beren'i de bekleyin. Arka arkaya. Hadi bak aynı anda.
Gel kız kayacağız kayacağız.
Bir, iki. Aa, düştü düştü, çocuğu düşüreceksin. O nasıl kaymak abisi ya? O nasıl tersten kaymak?
E nefes alamadım boğuldum. Kalk bakalım. Koş bakalım kız.
Abisi gel bu tarafa. Destek ol bakayım kardeşine.
Hadi gel tatravalli.
Hadi bakalım. Süper. Aa, Beren kaldı. Beren'i de Bade'nin önüne oturtalım mı?
Ayağı yere değmiyor anne vardım.
Şöyle yap. Ne yap biliyor musun? Beren'i Bade'nin önüne oturtmalısın. Sen ikisini anca kaldırırsın çünkü zaten. Sen onlardan ağırsın.
Geçsinler o zaman.
Tamam. Beren sen gel, indir onu önce. Beren gel, Bade'nin yanına gel Beren. Beren.
Beren gel. Beren korkuyor ama ya.
Korkmaz korkmaz. Hadi bakalım.
Beren bari ayağın yere değdiğinde havaya doğru atla. Değmiyor ki çocuk.
Aferin size. Korktun mu aşkım?
Ben böyle yapacağım.
O büyükler için ona gidemeyiz.
Ne mi?
Ona gidemeyiz. O büyükleri için.
Küçük şeyler.
Hadi bakalım. Beren'i bulalım. Beren nereye kaçmış? Beren seni bulamıyorum. Korkutma abisi. Beren. Aa, sen buraya mı saklandın? İn bakayım oradan. Hadi kaç, tutayım seni. Hadi gel. Beren gel. Beren seni göremiyorum. Beren. Beruş seni bekliyorum. Gel. Hadi gel bakalım. Otur.
Evet.
Kum mu oldu ellerin? Gel sileriz şimdi ellerini. Hadi gel bakalım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oo, aferin Beren'e. Aha, ablası yakaladı onu ablası. Sevebilirsin Badem, sevdiriyormuş. Ah, Beren seviyor bile bak. Bade sevebilirsin anneciğim.
Sevebilirsiniz anneciğim.
Niye?
Evet, yemek yiyor.
Hayvan boyayan.
Ha? Sev sev.
Bak bana.
Evet, balon. Sevecek misin midilliyi? Ha, yemek yiyor midilli. Cici cici. Korkmayın korkmayın. Korktun mu? Sallayayım mı? Sallarım tabii ki de, ben seni nasıl sallarım?
Sen ne bineceksin?
Pembeye mi bineceksin? Biraz maviye bin, sonra pembeye binersin, tamam mı? Bütün bisküvi de bitirdin ya. Afiyet olsun sana.
Anne.
Azıcık kalmış evet ama yemek yem.